Yoksa kudretin aciz ve ihtiyacı için muavenet eden yardımcı değillerdir. Yoksa sebepler Allah'ın işine yaramıyor. Olsa da olur, olmasa da olur. Kainat bir ara yoktu. Allah vardı, hiçbir şey yoktu. Kainat sonradan yaratıldı. Ezeliyet Allah'a ait bir sıfattır. Kainatta ebediyet var ama Allah'ın tensibiyle ezeliyet yok. Kainatın başı var, sonu olmayacak. Ezeli olan başı da sonu da olmuyor. Allahu Zülcelal'dir. Zat, sıfat, esma ve şuunat. Onun dışında bütün mahlukat hangi mertebede olursa olsun, cennet, cehennem, arş, levh, kürsi, sidretül müntaha, kabı kavseyn, kainatta ne varsa, seba semavat, hepsi mümkündür, yaratılmıştır, başı vardır, sonunda Allah'ın inayetiyle olmayacak, devam edecektir. İstese sonlandırır. Şimdi bakınız, bütün bunlar ne yaratılmışsa Allah'a bir kemal vermiyor ki yokluğuyla noksanlık getirsin. Arkadaşlar, bütün bu mükevvenat Cenab-ı Hakk'ın zatının yanında 70 bin perdeden geçmiş gölgenin gölgenin gölgesi bile olmuyor. Biz istifade ediyoruz ama Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluhiyetine karşı bunların ne değer ve ehemmiyeti var? Hepsi çör çöp zahiren baktığında. Kendi aralarında nispi bir varlıkları, kemalleri var. Haşa Allah'la mukayese edilmez ki Celle Celaluhu. Bu sebepten dolayı Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratması kendine bir kemal vermez ki yokluğu noksanlık versin. Kainat sonradan yaratılmış. Peki Cenab-ı Hak ezelde var. Buna zaman mefhumu sığmaz, zamanla izah edemeyiz ki. Ezelden beri var olan bir zat kainatta ne ihtiyaç duyacak? Ha var ha yok. Ama irade etti, murad etti. Bir alem yaratayım da. He? Dolayısıyla sevdi ve yarattı. Sırf onun iradesi bizim vücuda gelmemize, yaşamamıza, hayat sürmemize sebebiyet veriyor. İradeden başka hiçbir şey yok. Hiçbir mahluk hangi makamda mertebede olsun, haşa Allah onu yaratmaya mecbur değil. Kimse kendini Allah'a sipariş vermedi ya Rabbi sen beni böyle yarat diye. O takdirden başka bir şey değildir. Hem varlıklarımız hem de gelme nispetlerimiz. Bak atomlar var, bakteriler var, değil mi? Hayvanlar arafı, nebatat var, insanlar var, yamyamlar var arkadaşlar. Allah, nefes alamayıp gidenler var, gelip geri dönenler var. Ömür boyu işte Allah'ın vermiş olduğu ömrü yaşayanlar da var. Netice itibariyle takdir Allah'a aittir. Beşer sultanlarının memurları ise sultanların ihtiyaç ve acizlerini def için tayinlerine zaruret hasıl olan yardımcı ortaklardır. Bak beşerin yardımcılarına dikkat edin. Beşerin de sultanları var, vezirleri var, daha altyapıda askerleri var, memurlar, bir devlet idare ediyor, saltanatı var. İnsanlar kullanıyor. Niye? İhtiyaca binaen. Allah'ın haşa ihtiyacı yok ki. Sonsuz kudret sahibi. Sebepler var, isim olarak var. Güç, kuvvet, mahiyet olarak haşa. Onlara bir varlık vermek o hususta, onlara daha doğrusu yaratıcı bir güç vermek şirktir.